Dostlar selam, diksiyon eğitimimize hoş geldiniz. Bugün E ünlüsünden bahsedeceğiz. Videolar çıkar çıkmaz haberdar olabilmek için abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz Instagram'ım anı sağkan. Evet, E ünlüsü dedik. Biraz sorunlu bir ünlüdür E ünlüsü diksiyonda. Neden? Çünkü bir kapalı E ve açık E sorunu var. Bu kapalı ve açık E'ler şivelerde kendisini çok fazla gösteriyor. E'nin kapalı ya da açık okunuşunun bazı kuralları var. Bu kurallardan bahsedeceğiz. Ancak bildiğiniz gibi dilimiz çok fazla yabancı kelimeye sahip. Neden? Bir, farklı kültürel etkileşimlerin yoğun olduğu bir bölgede, bir coğrafyada yaşıyoruz ve aynı zamanda göçebe bir kültürüz. Bu nedenle dilimize çok fazla yabancı kelime girmiş. Arapçadan, Farsçadan, Fransızcadan, İngilizceden. O nedenle evet, E'nin kuralları var ancak bu kuralların dışında kalan çok da kelime var. Bunu da bilelim. Açık E. Ben, sen. Buradaki E'ler açık E'dir. Ağzıma bakın. Ben. Art damaktan gelen bir ses var. E. Ben, sen. Ağız açılıyor. Oysa kapalı E'ye baktığımız zaman ağzın bu kadar açılmadığını, çenenin bu kadar açılmadığını görürüz. Kibar bir E çıkıyor burada. Kendi, kedi. Daha ses önden çıkıyor. Kapalı E'de. Açık E'ye başka örnekler verelim. Mesela her, berber, yer, sel, kel, mermer, erken, terbiye, sersem, pervaz, sertap, sermaye. Buradaki E'ler çenemizi açarak damağımızın ardından çıkardığımız bir E sesidir. Ben, E. Genelde sıkıntı kapalı E'den çıkar. Bendeki sıkıntı da kapalı E idi. Toprağı bol olsun Müşfik Kenter hocam benim kapalı E'm ile çok uğraşmıştı. Ailem kendi diyordu. Kendi kendine diyorlardı. Doğal olarak da sen de ailenden duyarak onu o şekilde alıyorsun. Şive de böyle değil midir? Ailenizin konuştuğu şekilde konuşursunuz. Doğal olan sizin için budur. Bazı insanlar ne gerek var İstanbul Türkçesiyle konuşmaya diyebiliyorlar. Ancak değerli dostlar, derdinizi anlatırken Önem verilmek isterseniz özellikle iş yaşantısında, diyelim ki bir bayi toplantısına gittiniz, bir projenizi sunacağınız bir KOBİ toplantısına gittiniz ya da genel müdürünüzle neden maaşınızın daha çok olması gerektiğini anlatacağınız bir konuşma yapmanız gerekti. Derdimi anlatmam, ciddiye alınmam için düzgün bir Türkçe ile konuşmam gerekir. Çünkü o zaman karşı taraftaki kişi ne demek istediğimi net bir şekilde anlar, kafasının içerisinde beni bir takım kalıplara koymadan, ben konuşurken kafasının arkasında amma da şiveli konuşuyor ha gibi bir takım cümleler kurmadan dediğime direkt odaklanarak dinler. Bir telefonda müşteri hizmetlerine derdinizi anlatmaya çalışırken şiveli konuşursanız karşı tarafın sizi anlaması çok zor olur. Çünkü telefonda zaten anlaşmak çok zor. Rahmetli Müşfik Kenter'in bana nasıl kapalı E öğrettiğinden bahsediyorduk. Bana şöyle öğretmişti. Ben her seferinde tirada çıkıp da kendi kendime, kendi kendime dedikçe hayır kızım derdi. Şeker kız kendideki gibi. Kapalı E ile söyleyeceksin. Kendi, şeker kız kendi, kendi kendime. Yani bu kendi kelimesi çok önemli değerli dostlar. Kapalı E ile söylenir. Kendi, kendi kendime, kedi, keçi. Bunlar kapalı E ile söylenen kelimelerdir. Diğer kapalı E ile söylenen sözcükler neler? Belli, mendil, temsil, yengeç, zengin, zenci, elli, şemsiye, benzin, benzer, yenge, yenge değil, yenge, kalem, eldiven, elbise. Bakın hep kapalı. Eldiven, elbise. Açmıyorum ağzımı. Çenemi açmıyorum. Yanlara doğru gidiyor. Eğer kapalı E'yi söylerken sorun yaşıyorsanız i'den örnek alın. Önce i ile söyleyin. Yenge, kendi. Oradan yavaş yavaş E'ye doğru çevirmeye çalışın. Kendi, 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 kendi. Bu şekilde çalışın. Başka kapalı E'ler neler? Genç, elçi, elçilik, ense, engel, cenk, en, cem, hakem, elma, emre, denk, helva, temkin, hem, mühendis, pencere, tencere, madem, renk, önem. Bunların hepsi kapalı E. E'nin yumuşak G ile kullanımı.
E artı yumuşak G artı ünlü diziliminde sadece I ve E harflerini görürüz. Yani E artı yumuşak G artı I ve E artı yumuşak G artı E dizilimleri sıralaması vardır Türkçe'de. Yumuşak G, Y harfine dönüşür. Eğer, eğer yazılır, eğer okunur. Meğer, değer, beğenmek. Örneğin eğitim, değişik, değişim, eğitsel. Bunların hepsinde bakın yumuşak G, Y harfine dönüşüyor. E artı yumuşak G artı ünsüz sıralaması karşımıza çıkarsa ne yapacağız? Yumuşak G yine Y harfine dönüşüyor. Eğlence. E artı yumuşak G artı L. Eğlence diye okuyacağız. Eğri, eğrelti diye okuyacağız. Çok önemli bir not. Değil sözcüğü. Değil sözcüğü değil diye okunur. Yumuşak G söylenmez ve i'ye dönüşür E ve iki ses şeklinde okunur. Değil. Bu böyle değil gibi. Gelecek zaman eki ecek. Eceğin birinci tekil şahıs ile kullanımı. Nedir birinci tekil şahıs? Ben. Geleceğim yazıldığında geleceğim okunur. İ düştü. Ve E açık E haline geldi. İki ses okundu. Geleceğim. Geleceğim. Sen git, ben birazdan geleceğim. Bir daha seni hiç üzmeyeceğim, bir daha sana asla küsmeyeceğim. Peki ecek eki birinci çoğul şahıs ile kullanılırsa, yani biz ile kullanılırsa ne olur? Geleceğiz. O i yine düşüyor. E kapalı E haline geliyor. 1,5 ses söyleniyor değerli dostlar. İki ses değil, tek ses değil, 1,5 ses. Sen git, biz daha sonra geleceğiz. Geleceğiz de değil, geleceğiz de değil, geleceğiz. Seni çok seveceğiz. Seveceğiz değil bakın. Kapalı E, seveceğiz, geleceğiz. Ecek yani gelecek zaman eki, ad belirtme durum eki ile nasıl kullanılacak? Geleceğini yazdık. Burada yine i düşer, e kapalı hale gelir ve iki ses söylenir.
Geleceğini, onu bir daha görmeyeceğini düşünme. Şimdi hep beraber kalemlerimizi alalım ve birkaç tekerleme çalışalım. Dudak tembelliğimiz için bu şekilde koyuyoruz. Dilimizi çalıştırmak için bu şekilde koyuyoruz ve her iki şekilde de ayrı ayrı çalışıyoruz. Dudaklarımızı iyice açarak. Koydum. Çok geriye değil, çok öne değil. Tam şöyle başlıyorum. Beni takip edin. Zengin Erdem sendikada eldiven, elbise, mendil ve şemsiyenin önemli olduğuna değinecek. Bakın burada zengin, zengin, kapalı E. Bu çıkmıyorsa zingin diyerek başlayın. Zingin, zengin. Tamam. Erdem, açık E, sıkıntımız yok. Sendikada eldiven, elbise, mendil, şemsiye önemli. Bunların hepsi kapalı E değerli dostlar. Değinecek. Yumuşak G düşüyor ve Y harfine dönüşüyor. Şimdi böyle bir de çalışalım. Zengin Erdem sendikada eldiven, elbise, mendil ve şemsiyenin önemli olduğuna değinecek. Çıkardığımızda bakın nasıl değişti. Zengin Erdem sendikada eldiven, elbise, mendil ve şemsiyenin önemli olduğuna değinecek. Çok fark ettirir. Bir başka tekerleme daha çalışalım. Gece penceredeki benekli tekir kedi tenceredeki eti kendi kendine yedi. Bakın nasıl, gördünüz mü? Yan taraflara doğru gidiyor ağız. Çünkü bunların hepsi kapalı E. Gece, penceredeki benekli tekir kedi tenceredeki etini kendi kendine yedi. Dilimizi de çalıştıralım. Gece, penceredeki benekli tekir kedi tenceredeki etini kendi kendine yedi. Tamam mı? Bunu böyle okuya, okuya, okuya ve yavaş yavaş hızlandıra hızlandıra tekrar edeceğiz. Kenya Büyükelçiliği genç hakemlere renkli kalem verdi. Giriyorum. Kenya Büyükelçiliği genç hakemlere renkli kalem verdi. Kenya Büyükelçiliği genç hakemlere renkli kalem verdi.
Devam ediyoruz. Hep beraber. Kendi kendime yapmıyorum değil mi bunları değerli dostlar? <laughs> Kenya Büyükelçiliği genç hakemlere renkli kalem verdi. Kenya Büyükelçiliği genç hakemlere renkli kalem verdi. Eğer eğitim eğitsel nitelik taşımıyorsa eğitmen Eşref ne etsin? Bunların hepsindeki yumuşak G'lerin Y haline geldiğini görüyorsunuz. Böyle normalde de konuşabilirsiniz. Bir konuşmanız varsa, bir topluluk önünde konuşma yapmanız gerekiyorsa böyle kalemle çalışabilirsiniz. Dudaklarınızı aça aça. Ağzınıza yerleştirebilirsiniz. Eğer eğitim eğitsel nitelik taşımıyorsa eğitmen Eşref ne etsin? Eğer eğitim eğitsel nitelik taşımıyorsa eğitmen Eşref ne etsin? Ecelerin Eceabat'taki evlerindeki tekir kedi, tenceredeki 50 dirhem eti kendi kendine yedi. Ecelerin Eceabat'taki evlerindeki tekir kedi, tenceredeki 50 dirhem eti kendi kendine yedi. Yine burada bol kapalı e ile bir tekerleme. Ecelerin açılıyor. Ecelerin Eceabat'taki evlerindeki tekir kedi, tenceredeki 50 dirhem eti açık hep kendi kendine yedi. Şimdi kapalı E ve açık E ile ilgili bazı tüyolar alabiliriz. Bunlar var. Ancak bu kurallara uymayan kelimeler de var. Dilimizin yabancı kökenli sözcükler konusundaki bolluğundan dolayı. Kendinden sonra gelen hecede i varsa bu i'nin önündeki hecede bulunan e kapalı olarak sesletilir. Örneğin benzin, mendil, temsil, zengin. Buradaki e'ler kapalı e'dir. Şimdi söyleyeceğim kurala uymayan kelimeler var. L, N ve R. Bu harflerin öncesinde gelen e'ler genellikle açık e'dir. Ben, sen gibi. Ancak bir ek aldıkları zaman kapalı e haline gelirler. Benim, senin gibi. Nedir bu kurala uymayan kelimelerin bazıları? Tencere, pencere. Önlerinde n olduğu halde kapalı e olarak söylenirler. Kendi de bunlara bir örnek mesela. Yet hecesiyle biten sözcüklerde e kapalıdır. Dirayet, Diyet, şayet, palet, aidiyet, vaziyet, ayet. Y sesinden önce gelen E'ler de kapalıdır. Üvey, şey, mey, epey, sprey, mez hecesindeki E'ler açık E'dir. Gelmez, gitmez değil, gelmez, gitmez. Çılgın <laughs> E ünlümüzü bitirdik. Artık öğrendiniz. Açık E nedir, kapalı E nedir kulağınıza yerleşti. Bir E'nin açık mı kapalı mı olduğuyla ilgili emin olamazsanız bir TDK sözlükten bakabilirsiniz. Orada seslendirmeler var. 2. Hem kapalı hem de açık E ile bu sözcüğü bir kendi kendinize söyleyin. Kendi kendinizden bu sözcüğü dinleyin. Mesela ben, ben. Hangisi kulağınızı kanatmıyorsa <laughs> o olması gerekendir gibi düşünebilirsiniz. Çünkü artık biliyorsunuz. Hiç emin olamazsanız yorumlara yazın. Sürekli yorumlara bakıyorum. Mutlaka cevabını veririm. Bu diksiyon eğitimiyle birlikte Görgü Kuralları ve Zarafet eğitim serisini de inceleyin. Çünkü aslında ikisi iki eğitim bir bütün. Sizleri ve her şeyi çok seviyorum. Sağlıklı, bereketli, huzurlu günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.